Bu yakışıklı sanatçı Horia Manolache hazırlamış olduğu projede evsiz insanların şu anki halleriyle hayallerinde olmak istedikleri hallerini fotoğraflayarak bir farkındalık oluşturmaya çalışmış. Amacı evsiz insanlar hakkındaki ön yargıları yıkmak ve onların da hayalleri olduğunu fakat bulundukları şartlar içerisinde buna ulaşmalarının çok kolay olmadığını ortaya koymak. Bu fotoğraflarla bir kitap hazırlayıp onlara yardımcı olmak istiyor. Kitabın adı da şimdiden hazır: Prens ve Dilenci. En büyük yardımcısı ise eşi olmuş. Evsizlerin saçlarını kesme ve makyaj işlerini halletmiş. Bu işi buldukları mobil bir stüdyoda hazırlamışlar. Çekimler ise otel, garaj, şantiye ve sokaklarda yapılmış. Gelin bu harika projeye yakından bakalım. Ayrıca çıkartılacak kitap ile ilgili yardım kampanyası linkini sağ üst köşede bulabilirsiniz. Tammy San Francisco sokaklarında yaşıyor. Hep bir yıldız olmayı hayal etmiş. Yüzünde küçük bir gülümsemeyle eğer bu hayalini gerçekleştirebilirsem ilk kocasının alıp gittiği çocuklarının acısını bir nebze hafifletmiş olacağım diyor Horia Manolache. Uşaklarla büyüyen Frank uyuşturucu bağımlılığı yüzünden her şeyini kaybetmeye başladı. Şimdi kendi yaptığı römorkta köpeği ve eşiyle yaşıyor. Ama polisin evine el koymasından tedirgin. Şu anda inşaatlarda çalışarak hayatını kazanıyor. Karısının en büyük hayali ise bir balerin olmakmış. Ama aşırı kilolarından dolayı bu hayali gerçekleşmemiş. Max, Vietnam ve Körfez Savaşı gazisi. kırk üç yıl orduya hizmet etmiş. Şimdi sokaklarda. Alkol sorunu yüzünden ailesini kaybetmiş. Sağlık sorunları yüzünden yürümekte zorlanıyor ve kızını görememek en büyük acısı. Tatlı bir ses tonu olduğu için kendisine Honey diye seslenirlermiş. Eşinden şiddet gördüğü için evini terk etmiş ve arabasında yaşamaya başlamış. Honey, bozulan arabasında polisin el koymasıyla parklarda yaşamaya başlamış. Kendi çabasıyla ukulele ve kaşık çalmayı öğrenmiş. Şarkı söyleyerek hayatını kazanmış. Hatta ilk performansını bu proje için fotoğraflarının çekildiği otelde sergilemiş. Haksız yere suçlandığı bir olayın ardından hapse girmek zorunda kalmamak için yaşadığı yeri terk etmiş. Alzheimer hastası olan annesinin kendisini hatırlaması için çekilen bu fotoğrafları ona yollamak için bu projeye katılmış. Alkol ve uyuşturucu bağımlısı olan Henry şu anda evsiz insanlara yardım eden bir organizasyonda gazete satıyor. Mississippi'de yaşayan Henry küçük yaşta anne ve babası arasında seçim yapmak zorunda bırakıldığı için bu düzensiz hayatın içine girdiğini söylüyor. Bu projenin ilk adayı olan Mike, Ohio'da yaşıyordu. Uyuşturucudan yakalandığı için yaşadığı yerden kaçtı. Kalmak için bir yeri ve hayatını devam ettirebileceği bir işi var.
Vietnam'a katılmış akıllı bir mühendis olan Potts, uyuşturucu bağımlılığı yüzünden başta işini kaybetmiş. on iki yıl bağımlı yaşamış. Şimdi tedavi görüyor ve aynı zamanda alkol bağımlılığıyla savaşıyor. Kaliforniya'da gösteri ve eğlence merkezi olan Hatter, yasalara aykırı olarak birini çalıştırdığı için cezalandırılmış ve şirketi kapatılmış. İrlandalı eşi Jennifer'dan alkol bağımlısı olduğu için ayrılmış. Horia Manolache, Jennifer'ın ayık olduğu zaman son derece çekingen olduğunu söylüyor. Horia, en sinirli adaylardan biri olan Michael ile fotoğraf çekimi yaparken çok zorlandım diyor. İlk buluşmada anlaşamayıp birkaç ay sonra tekrar görüştüğünü ve anlaştıklarını, çekilen bu fotoğrafta oğlunun isminin ve portresinin dövmesini gösteriyor. İki gün içerisinde evini, annesini ve eşini kaybederek bu hayata düşmüş ve oğlunu çok özlediğini söylüyor. Kız arkadaşı tarafından cüzdanı çalınmış ve sonrasında hayatı bir anda ellerinden kaymış. Oldukça trajik bir hikayesi var. Evsiz kalana kadar her türlü zorlukla mücadele edip başaramamış. Anne ve babası hippie olan Mekias bundan gurur duyuyor. Zaten çocukluğu Hyde sokağında geçmiş ve hayatı gizemini koruyor. Bir dönem Meksika'da yaşamış ve tek amacı bütün dünyayı gezmek. Sıralaması ise şöyle: Hawaii, Endonezya, Panama, Bolivya, Costa Rica, Peru. Çok dillendirmek istemediği hareketli ve çalkantılı bir hayatı varmış. Bir yazar ve Horia Manolache ile ortak arkadaşları bile var. İlginç değil mi? Kendisinin bir sonraki kitabı için ise bu fotoğrafı kullanacak. Umarım böyle projeleri de Türkiye'de görürüz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.